Bismi Subhanehu. Camilerde en önde namaz kıldırılan kısmın üstünde ekseriyetle Fevel veçheke şatral mescidil haram ayeti yer alır. Fevelli bundan böyle çevir, veçheke yüzünü, veçini, şatra tarafına, ne tarafa? Şatral mescidil haram, Mescid-i Haram tarafına buyurmakla başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sonra da bütün ümmet için artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir mealindeki bu ayetle Kabe kıblegahımız olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baştan beri Mescid-i Aksa'ya doğru namazlarını kılıyordu. Ama onu asıl memnun edecek kıble Kabe'ydi. Ve o ümit ile taraf ilahiden bir emir, bir müsaade bekliyordu. Ve adeta Cebrail Aleyhisselam'ı bekler gibi yüzünü göğe doğru çevirip dururdu. Ve Allah bunu elbette görüyordu. Ve sonunda onu memnun olacağı kıbleye döndürdü. İnsanlar için yeryüzünde kurulan ilk yapı olan Kabe-i Muazzama'nın Beytullah, El Beytül Haram, El Mescidül Haram, El Meş'arul Haram gibi isimler de vardır. Bir manadan bahsetmeden önce birçoğunuzun da malumu fıkhi bir kavrama atıf yapmaya çalışacağım. Mendup. Mendup, dinimizce katiyetle ne emredilmiş ne de yasaklanmış olmakla beraber yapılması beğenilen ve sevap olan amel demektir. Bunlar şer'an yapılması istenen ama yapmasa da terk etmesinden dolayı kınanmayan işlerdir. Mesela namaza dururken Kabe'yi hayale getirmek gibi. Vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur ki, birbirine giren daireler gibi beytin, Kabe'nin etrafında teşekkül eden safları görmekle, yakın saflar beyti, Kabe'yi ihata ettikleri, kuşattıkları gibi, en uzak safların da alemi İslam'ı ihata etmiş olduğunu, içine aldığını hayal ile görsün. Ve o saflara girmekle o azim cemaat-i uzmaya, o topluluğa dahil olsun ki, o cemaatin icma, hüküm birliği ve tevatürü, yanlış olma ihtimali olmayan nakilleri, onun namazda söylediği her davaya, her bir sözüne bir hüccet, delil ve bir bürhan, ispat vasıtası olsun.
Mesela namaz kılan elhamdülillah dediği zaman sanki o cemaat-i uzmayı, azim cemaati teşkil eden bütün müminler evet doğru söyledin diye onun o sözünü tasdik ediyorlar. Ve bu tasdikler hücum eden evham, vehimler ve vesveselere, şüphelere karşı manevi bir kalkan vazifesini görür. Ve aynı zamanda bütün hasseleri, latifeleri, manevi ince duyuları, duyguları o namazdan zevk ve hisselerini alırlar diye beyan edilmiş. Kabe-i Muazzama mühim, unutmayalım. Kalın sağlıcakla.